Hemen kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Yine e, son zamanlarda hukuk camiasında dikkat çeken e, bir adım atılmak üzere, barolar başta olmak üzere meslek e, gruplarının seçim yöntemiyle ilgili bir düzenleme yapılması isteniyor. E, bu konuda da e, sizden bir değerlendirme almak istiyorum.
Evet, e, geçen hafta gündemdeydi, daha çok basının gündeminde. Hem baroların hem meslek odalarının e, seçimlerine ilişkin değişiklik öngörülüyor. Şimdi bir ülke yönetirken bir yasa yapacaksanız o kesimi dinlemeniz gerekiyor. Biz bunu anayasa sürecinde de bahsetmiştik. Gelin sivil toplum kuruluşlarını dinleyin, muhalefet partilerini dinleyin. Çünkü bir anayasa birlikte yapılır. Bu çünkü hepimiz yaşayacağız ve hepimiz maruz kalıyoruz ve biz bu anayasayla yönetileceğiz. O zaman da ısrarla vurgu yapmıştık. Şimdi eğer odalarla ilgili ya da baroyla ilgili bir değişiklik yapacaksanız bunu hukukçulara sormak zorundasınız. Ee, il il barolara, İstanbul Barosu, İzmir Barosu, Ankara baro başkanlarına sormak zorundasınız. Eğer meslek odalarıyla ilgili de bir değişiklik yapacaksanız onları çağırırsınız. Birlikte evet neye ihtiyacımız var? Gelin birlikte bir tasarı yapalım. Sizlerin de görüşünü alayım ve sonrasında da yasalaştırırız. Şimdi niyet aslında yasa yapmak değil. Ya da niyet bu odaların e, çalışmaları ya da yasalara göre çalışmaları. Tek bir niyet var: böl, parçala, yönet. Şimdi barolarda, meslek odaları da iktidarın bu on yedi on sekiz yıldır yaptığı bu aslında ülkeye yönetim demeyelim, ülkeye yönetememezliğine karşı hep bir duruş sergilemişler. Hep haktan, hukuktan yana olmuşlar ve daha çok da halktan yana olmuşlardır. Buna ilişkin beyanat vermişlerdir, buna ilişkin eylemler e, önermişler ya da eylemlere katılmışlardır. Bu yüzden aslında amaç bu meslek odalarının işini kolaylaştırmak ya da onların çalışma koşullarını değişir, farklılaştırmak değil. Sadece yönetemedikleri, kendilerine boyun eğmeyen odalara ve barolara aslında bir çeki düzen verip yandaş yandaş, belki de farklı farklı. Çünkü bir söylemde de şunu duydum. İşte herkes istediği baroya e, kayıt olabilir. Mecbur değilsiniz tek boya. Yani kendi küçük küçük sivil toplumlarını oluşturma, kuruluşlarını, kendi odalarını oluşturma. Böyle, az önce söylediğim gibi böl parçala yönet anlayışıyla böyle bir değişikliğe gitme niyetleri var. Biz de izliyoruz, takip ediyoruz. Tabii ki bunun karşısındayız ve bunun karşısında olurken de sadece çıkıp bu düşüncelerimizi söylemiyoruz. Barolarla görüşüyoruz, meslek odalarıyla görüşüyoruz. Nasıl bir değişikliğe ihtiyacınız var? Ya da bunun yapılmasını doğru buluyor musunuz diye onlardan aldığımız görüşle de biz kendi görüşlerimizi söylüyoruz. Yani aslında iktidar ülkeyi yönetirken hep bu anlayıştaydı. Yani benden yanaysa tamam, aynı bu şekilde devam etsin. Hayır, bu kurum benden yana değilse o zaman bir ufak bir iki değişiklikle hemen bir iç yapısını değiştireyim, görev tanımını değiştireyim, belki de kuruluş şeklini değiştireyim diye bir anlayışla hep bunu uyguladı. Bunu uygulamaya devam etti ama bence Büyük kayaya çarptı bu sefer. Çünkü ne barolar ne de meslek odaları buna izin vermezler ve ben toplumun her kesimde de bu rahatsızlığı görüyorum. Ee, geçen hafta bayağı bir basında da yer alınca bizi de çok arayan vatandaşlar oluyor. Bu baroya ya da meslek odalarına mensup olmasalar bile iktidarın bu anlayışını çözen vatandaşlarda da bir tepki var ve bir kamuoyu da oluşmuş durumda. O yüzden bence sert bir kayaya çarptılar. Bunu mümkün görmüyorum. Biz de direnişimizi sonuna kadar, mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Barolar ve meslek odalarının ilgili yapmak istedikleri değişikliklere ilişkin.